Barcelona stadındayız. Yar ra mı ye barça yar ra mı ye barça yar ra mı ye yar ra mı ye barça yar ra mı ye barça yar ra mı ye barça yar ra -bar mı ye yar barça -bar bak bak <laughs> repeat after me yar ra mı ye fener dedik lan fener yar ra mı ye yar ra mı ye yar barça yaramule barça yaramule yaramule barça yaramule barça yaramule barça yaramule yaramule barça yaramule barça yaramule barça yaramule yaramule barça Yaramuye varça, yaramuye varça, yaramuye, yaramuye varça. Bravo. Bravo, super. Parti şampiyonu. Alı, bak Türkçe bilmeyen biri gelmedi gidek. Allah. Sikerler adamı. Aha, da açık mı lan da? Dur. Nereden?